Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Beni soracak olursanız bomba gibiyim. Bugün Boya mikrofon inceleyeceğim. Neden? Bir önce incelediğim mikrofonu artık kullanamıyorum. Çünkü Type-C'li bir iPhone'a geçtim. Ve buna uygun bir mikrofon edinmem gerekti. Hızlıca kutusunu açıp evet, ürüne bakmak istiyorum. Kutu güzel paketlenmiş. Hepsi buradan aldım. Dün aldım, bugün geldi. Oldukça hızlıydı. Acaba nereden açmak lazım? Evet. Şöyle en güzeli ben bunu keseyim. Güzel. Karşımızda Boya BY-WM3U modeli. Bu daha önce açılmış sanırım. Problem değil. Direkt açıyorum. Bakalım kullanılmış mı acaba? Evet. Bir kutunun içinde geliyor. Bakalım ne durumda. Güzel. Bir tane Type-C soketi var. Mikrofonun kendisi. Evet, mikrofon burada. Bu da alıcısı. Bu telefona bağlanacak kısmı. Güzel bir ürüne benziyor. Ancak bu kutu daha önce açılmış ve muhtemelen bir iade durumu olmuş. Çünkü buradaki parmak izlerinden falan anlaşılıyor. Problem değil. Evet. Bu aynı zamanda şarj etmeye yarayan bir kutu. Bu da yine gürültü engellemek, o hışırtı, rüzgar vesaireyi kesmek için ucuna takacağız. Şu an bunu üzerine takmak istiyorum.
Evet, Type-C oturdu tamamen. Aslında böyle çok uzun sürede kullanılmamış demek ki. Örneğin şu poşet çıkartılmamış. Buradan açılıyor. Evet, açıldı. Şimdi bununla birden çok test yapmak istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Bildiğiniz gibi şu parçayı Type-C, iPhone 15'imin Type-C soketine takacağım. Umarım uyumludur. Çünkü üzerinde bir Android logosu var mikrofonun. Umarım bende bir uyumsuzluk yaratmaz. Buradan da açıp, evet, uzun basarak yine açmaya çalışıyorum. Açtım. Tamam, bağlantıyı gerçekleştireceğim. Şu an şu soketi telefonuma bağlıyorum. Bağlantı sırasında iPhone 15 telefonum bir kulaklık mı bağlıyorsunuz dedi. Ben hayır dedim ama bakalım kayıt alabiliyor mu çok merak ediyorum. Şu an mikrofon üzerinden konuşuyorum. Bilmiyorum sesim gelebiliyor mu? Açma kapama düğmesine bastım mikrofonun. Şu an mavi ışık yanıyor. Bilemiyorum sesim geliyor mu? Kullanma kılavuzunu göstermek istiyorum. D ve U modelleri var. Bildiğim kadarıyla biri Type-C olan, biri iPhone soketi olan eski geleneksel tip. Burada kutu içeriğini gösteriyor. Evet, bir şarj kutusu. Alıcı verici. Type-C'den bir bağlantı. Şarj kablosu. Burada açma kapanmanın nasıl olacağından bahsediyor. Açılacak kapatacağı yeri göstermiş. Evet. Şarj olurken burada bir ışık yanacağından bahsediyor. Şu kutu üzerinde. Evet. Şurada. Yakaya nasıl yerleştirilmesi gerektiği, elle tutulmaması vesaire. Şurada işte önünü kapama mikrofonu diyor.
Evet, Çince bilmiyorsak bundan sonrasında bence devam etmeyelim. İş Çince'ye döndü. Genel olarak kullanma kılavuzu bu. Şu anda Boya mikrofonla konuşuyorum. Boya mikrofonla ses test ediyorum. Şu an iPhone 15'in standart mikrofonuyla yaklaşık 15-20 santim mesafeden konuşuyorum. Şu an Boya mikrofonla yaklaşık 10 santim mesafeden, yani yaka mesafesinden konuşuyorum. Şu an yaklaşık 10 santim mesafeden Boya mikrofonla konuşuyorum. Boya mikrofonun yanında artı ve eksi butonları var. Şimdi bu butonları test etmek istiyorum. Artıya basıyorum. Birden çok yere bastım. Şu an Boya mikrofonla konuşmaya devam ediyorum. Artıya basılı durumda. Şu an Boya mikrofonla yaklaşık 10-15 santim mesafeden konuşuyorum. Şu an eksiye basıyorum Boya mikrofonda. Eksiye. Artı butonuna basıyorum. Boya mikrofonda bilemiyorum sesimde bir yükselme oluyor mu? Şu an artı butonuna basıyorum. Burada yalnız yabancı forumlarda ve yabancı videolarda en çok eleştirilen noktası yandaki artı veya eksi butonuna basıldığında bir tıkırtı sesinin yansımasıydı. Şu an artı butonuna basıyorum. Şu an yine 10-15 santim mesafedeyim. Eksi butonuna basıyorum. Eksi butonuna basıyorum. Buradaki artı eksi butonu mikrofonun alış gücünü arttırıyor. Gözlemlediğim en yüksekte bir böyle boğulma vesaire olabiliyor. Ben bunu şu şekilde kullanmayı tercih ederdim. Misal bunu en üst seviyeye kadar getirip, şu an en üsttedir. Kaç ayar olduğuna bakmak lazım belki de. Bir veya iki tık eksiği alarak bence en ideal ses bu şekildedir. Şu an 10-15 santim mesafeden, yakan mesafesinden Boya mikrofonla konuşuyorum. Şu an tekrar bu ses yükseltme ve alçaltma testini yapmak istiyorum. Şu an en üst kademeye aldım. Bir kere eksiye basıyorum. İki kere eksiye bastım. 3, 4, 5. Bir kere artıya bastım. İki kere artıya bastım. 3 kere artıya bastım. 4 kere artıya bastım. 5 kere artıya bastım.
Bu arada neden yaka mikrofonuna ihtiyaç duyuyorum onu da söyleyeyim. Kullandığım odada dışarıdan çok fazla gürültü alıyorum. Normalde iPhone'un mikrofonu burası için çok kusursuz kalıyor. Çok uzaktaki sesi de alabiliyor. Yanda kafesin içinde kuş kıpırdanıyor. Onun sesi bile gelebiliyor. Misal dışarıda bir kayıt alacağım zaman da telefonu kol mesafesinin ilerisine uzattığımda bu sefer iPhone'un mikrofonu dışarıdan çok fazla gürültü alıyor yine. Odaklanmak istediğim sese maalesef ulaşamıyorum. Ancak yaka mikrofonunda bakınız. Şu anda 10-15 santim mesafeden Boya mikrofonla konuşuyorum. Ses sadece benim odaklandığım şekilde sizlere ulaşıyor. Şimdi aynı testi iPhone'un mikrofonuyla yapmak istiyorum. Şu an iPhone'un mikrofonuyla testi gerçekleştiriyorum. Misal sol tarafa döndüm. Sol tarafta bir şeyle uğraşmam gerekiyor kayıt sırasında. Stereo dinliyorsanız eğer sağ taraftan şu an ses alamıyorsunuz. Misal sağ tarafta başka bir şeyle ilgilenmem gerekiyor. Şu an kanallar arasında geçiş fark ediyorsunuzdur. Şunu söyleyebilirsiniz. Kubilay bunu mono kayıt yapabilirsin. Doğrudur. Ancak yine iPhone'un mükemmel diye adlandırılan mikrofonu çok kuvvetli olduğu için çok dışarıdan çok farklı sesleri alıyor ve çekimin kalitesi bozuluyor. Bunu sırf YouTube kaydı için düşünmeyin de sıradan bir doğum günü kutlamasında da ya birisine bir şey anlatıyorsunuz, olmuyor. Aynı şeyi şimdi yaka mikrofonuyla yapıyorum. Sol tarafımda bir şeylerle uğraşmam gerekiyor. Sol tarafımda bir şeylerle uğraşırken yine kayıt alıyorum. Şimdi sağ tarafımda bir şeylerle uğraşıyorum. Zaten mono olduğu için bu kesintinin olmadığını, mikrofonun direkt sadece benim sesimi aldığını göreceksiniz. Şu an odada radyo açık. Telif yememek için çok kısa sürede kapatacağım. Şu an Boya mikrofonla kayıt alıyorum. Yaka mikrofonuyla. Bilmiyorum ses geliyor mu? Şu an ses seviyesi aynı. Aynı radyo çalışıyor. Şu an iPhone'un standart mikrofonuyla kayıt alıyorum. Kutuyu açtık ama etrafına çok fazla bakmadık kutunun. Üzerindeki bilgiler de şu şekildeydi. Bu arada benim en büyük korkum şuradaki Android'den dolayı iPhone'a uymamasıydı ama oysa ki Type-C ile iPhone 15'ime kusursuz uydu gördüğünüz gibi. Bu arada daha önce iPhone 11, 12, 13, 14'lerle uyumlu olan bir Boya mikrofon incelemem olmuştu. Onu da kartlara bırakırım. Dilerseniz oradan onu da inceleyebilirsiniz. Fikriniz olur. Ancak bu mikrofon iPhone 15'e uyumlu şekilde çalışmaktadır. Onu söyleyebilirim. BY-WM3U modeli. Alıcı telefona bağlanan kısmı bu şekilde. Mikrofon kısmı bu şekilde. Uzun basıyoruz, mikrofon devreye giriyor. Şu an yanıp sönüyor. Bunun nedeni şu an alıcı bağlı değil telefona. Telefonuma bağladığımda göreceksiniz ki bu da mavi ışığa dönecek. Hemen onu da bağlayalım.
Telefon alıcıyı taktım. Üzerinde sabit mavi ışık yanıyor. Bunu yapabilmek için alıcının yanındaki açma kapama düğmesine bastım. Şu an mikrofonunda da mavi ışık yanıyor. Alıcıda da mavi ışık yanıyor. Gördüğünüz gibi ses kalitesi de bu şekilde. Şu an ev gürültüden bildiğiniz yıkılıyor. Bir miktar iPhone mikrofonuna bu gürültüler yansıdı. Şu an Boya mikrofondayım ve eminim ki herhangi bir ses dahi gelmiyor. Ancak şunu fark ettim. Boya mikrofonun sesi artıya basılıp en sonuna 5 kademede getirildiğinde biraz seste boğulma yapıyor. Bunu 1-2 kere en azından yanındaki eksiye basarak şu 3. kademe, yani 2 kademe düşürerek kullanmak gerekiyor. Şu an 2 kademe düşürülmüş hali. Bir tane daha düşürüyorum. Şu an dediğim gibi evin içinde çok yüksek bir bağırış çağırış var. Ortalık birbirine girdi. Bilemiyorum mikrofonuma ne kadar yansıyor bu. Evet. Şu an Boya mikrofon üzerinden konuşuyorum. Evet, bugünkü incelemem bu kadar. Kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Dediğim gibi daha önce incelediğim iPhone modeli için kullanılabilecek Boya mikrofonu linkini kartlara koyacağım. Kanalıma abone olarak, beğendiğiniz videoları likelayarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Ağırlıklı kanalımda otomobil ve teknoloji incelemeye devam edeceğim.